Merhaba, ben Konya Teknik Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Doçent Doktor Murat Ceylan'ın danışmanlığında aldığım sayısal görüntü işleme dersi için hazırladığım final projemi tanıtıp detaylarını paylaşacağım. Grubumun ismi Genç Werther, ben Ayşe Zozan Çift. Projem müzik notalarının görselinden belirlenmesi ve notaların ekrana yazdırılması. Projemin koduyla alakalı detaylara geçecek olursam eğer, projemin kodunu Python dilinde OpenCV ve NumPy kütüphanelerini kullanarak yazdım. Genel itibariyle match template komutundan yararlandım. Şablon eşleştirmeye yarayan bu komut, görsel içerisindeki tanımlanmış belli bir alanı bulup eşleştirme görevini yapmaktadır. Burada da notaların bulunduğu büyük görselde her bir notayı eşleştirip isimlerini bulmaya yaramaktadır. Kodun yazımında ise ilk önce OpenCV ve NumPy kütüphanelerini içeriye aktardım. Aynı nota görselini farklı değişkenlerde tanımladım. Bunlardan biri orijinal görüntüyü göstermemize, diğeri ise üzerinde işlem yapılan görüntüyü göstermemizi sağlayacak. İşlem yapacağım görüntüyü B G R Gray komutu ile siyah beyaz bir görsele çevirdim. Bu şablon eşleştirme işleminde yapmamız gereken bir işlem. Burada sıfır nokta doksan iki benzerlik oranıyla eşleştirme yapılması için bir değişken tanımladım. Bu kısımdan sonrası şablon eşleştirmenin başladığı kısım. Burada her bir notayı tek tek tanımladım. İlk önce görselleri tanıttım. Daha sonra yükseklik, genişlik ayarlarını yaptım ve eşleştirme işlemini yaptım. For döngüsüyle koşullar birbirine uyuyorsa notayı bir dikdörtgen içerisine almasını ve yanına notanın ismini yazdırmasını sağladım. Buradaki kısımda bunu yaptım. Bu işlemler her nota için tekrar etmektedir. En sonda ise orijinal nota ve üzerinde işlem yapılan notanın ekrana bastırılmasını yazdım. Ve kod kısmı bu kadar sürüyor. Kodu çalıştırdığımızda ise ekrana ilk önce orijinal görüntüyü, daha sonra ise notaları bulduğu görüntüyü göstermekte. Farkı anlamak için do notasının bulunduğu kodu siliyorum. Şimdi yeniden çalıştırdığımda ise kalın do notasını bulmadı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.